Demek sana haber sensin. İnşallah huyun da yüzün kadar güzeldir.
Ben kulunuz Yüce Sultanımızın hizmetindedir her daim. Huzurunuzda olmak şereflerin en büyüğü.
Şehzadem İbrahim'e ellerinle şifa olmuşsun, iyileştirmişsin. Başka ne maharetlerin var?
Paşa konağında hususi terbiyeden geçmiş sultanım. Pek güzel raks ediyor. Sesi de güzel maşallah.
Okuması yazması da pek muntazam sultanım. Eğer kendini bozmaz ise pek akıllı, pek terbiyeli.
Âlâ. Bir de sözümden çıkmazsa daha ne olsun? Geceye hazır edin. Hünkâr oğlum hatunlardan yana pek talihsiz. Pek gergin, pek asabi bugünlerde. Gönlünü hoş tutmak gerek.
Vallahi talihli hatunsun vesselam. Kösem Sultanımız sevdi seni. Kanı kaynadı. Yoksa niye yollasın üst üste?
Ayşe Sultan'ın başına gelenleri işittim. Çocuklar elinden alınmış, odaya kapatılmış diyorlar.
Biri odaya kapatıldı, biri gebe kalamıyor. Gün doğdu sana gün. Bu fırsatı iyi değerlendir. Hadi.
Hünkârımıza geldiğimi haber verin.
Hünkârımız şu anda müsait değil sultanım.
Çıkın dışarı. Herkes. Sen de çık. Yalnız bırakın bizi.
Ne yapıyorsun sen Farya? Bu ne cüret? Sen kimsin benim huzuruma? Destursuz gelirsin.
Ben kim miyim? Kim miyim? Ben senin nikahlı karınım, nikahlı. Ben senin için her şeyden vazgeçtim. Ülkemden, ailemden, tahtımdan, her şeyden. Bütün hayatımı geride bıraktım. Karşında tek bir şey istedim. Bana sadık olmanı. Peki sen ne yaptın? İki günlük hatun için beni unuttun, beni bıraktın. Sen bana bunu mu reva görüyorsun?
Çık dışarı. Elimden bir kaza çıkmadan çık dışarı.
Ben sana söyledim Murat. Tek bir şartla burada kalırım. Başka kadın olmayacak dedim. Haremindeki diğer kadınlarla karıştırma beni. Aksi halde...
Ne aksi halde ne? Ne yaparsın?
Ne mi yaparım? Sarayı başına yıkarım seni! Başına yıkarım! Sarayı başına yıkarım! Başına yıkarım! O hatunun koynuna bir kere daha girersen... onu da öldürürüm, seni de. Duydun mu beni? Yaparım. Kendimi de öldürürüm. Her şey biter.
Ne var o hatunda? Aşık mı oldun? Söyle. Raks ederek aklını başından mı aldı senin? Söyle. Konuşsana.
Farya,
Söyle.
benim sabrımı zorlama. Senin canını öyle bir yakarım ki bu yaptıklarına bin pişman olursun.
Ben pişmanım zaten. Sana inanıp burada kaldığıma, bu sarayda kaldığıma, seni sevdiğime bin pişmanım ben.
Öyle mi?
Öyle.
Pişman mısın?
Evet.
Ben senin ızdırabına son vereyim o zaman.
Öldür beni. Öldür beni. Öldür beni, sen de kurtul ben de. Öldür. Öldür beni. Öldür beni. Öldür. Bırak. Bırak.
Sultanım. Dün geceki hadise sebebiyle bir hayli üzüldüm. Eğer bir kabahatim olduysa...
Senin ne kabahatin olacak hatun? Git dediler, gittin.
Evet doğru. Kösem Sultanımız arzu ettiler gitmemi. Lakin bağışlayın. Neden bu kadar rahatsız olduğunuzu anlamıyorum. Nihayetinde Sultan Murat, Cihan Padişahı. Ve buradaki herkes onun haremi. Vaziyetinizi de düşünecek olursak...
Ne varmış vaziyetimde?
Başınızdan çok elin bir hadise geçtiğini işittim. Asla çocuk sahibi olamıyormuşsunuz. Oysa haremin varlık sebebi soyun devamıdır. Yani er ya da geç kenara çekilmek zorunda kalacaksınız.
Anlaşılan dün gece kapıda kalmak pek ağrına gitmiş. Ama bunu alırsan iyi edersin. Çünkü ben bu sarayda olduğum müddetçe hepinizin kaderi bu.
Başın sağ olsun Bayezid.
Allah sabır versin abi. İstersen seninle gelebilirim. Defin esnasında yanında olabilirim.
Eksik olma kardeşim. Lakin benimle gelmen hoş karşılanmaz. Valide Sultanımız, Hünkâr abimiz işitirler. Bu hoşlarına gitmeyebilir. Ne de olsa validemin onların gözündeki yeri belli.
Nasıl da sıyrıldı üste çıktı. Sanki validesiyle birlik olmamış gibi.
Öyle söyleme Kasım. Bayezid'in bir suçu günahı yok.
Nasıl yok İbrahim? Gülbahar Sultan kendi mi çıkacaktı tahta? Hele Ahizade. Şehzadenin dahli olmasa böyle bir işe girebilir miydi? Hata yapıyoruz hata. Bence Bayezid'in de icabına bakılmalıydı. Hiç olmadı tecrit edilmeliydi.
Kin ve nefret senin bütün ruhunu sarmış. İcabına bakılmalıydı dediğin senin kardeşin. Abin.
Şehzadem gelin.
Nerede?
Buyurun şehzadem.
Neden kendine gelmedi?
Anlamadım. Şehzadem uyanıyor.
Bayezid? Ha. Sinan Paşa. Ne oluyor? Neredeyim ben?
Kalika'nın evindeyiz validem. Kendisi benim itimat ettiğim bir ahbabım. Bize yardım etti.
Yardım ne demek şehzadem? Benim size, sultanımıza ancak hizmetim olur.
Bayezid. Oğlum.
Siz ölüme yürürken öylece oturup bakacak değildim. Size verdiğim zehir nabzınızın duyulmayacak kadar yavaşlamasına sebep oldu. Böylelikle herkes sizi öldü sandı. Allah'tan şifasını vaktinde verdik de hayata döndünüz. Yoksa kurtuluşunuz olmazdı.
Peki saraydan nasıl çıkardınız beni? Ya bir gören duyan olduysa?
İki hatun ayarladık. Kimseler yokken ikisi de gasilhaneye girdi. Biri kendini feda edip sizin yerinize geçti. Diğeri de sizi bir sandığın içine koydu.
İçine konduğunuz sandık fakir fukaraya dağıtılacak eşyalarınızın arasına karıştı. Böylece saraydan çıkarılırken hiç kimsenin ruhu duymadı.
Bu ilk ve sondu validem. Bu tehlikeli oyunlardan vazgeçme vakti artık geldi. Ahizade Efendi, sizin iktidar hırsınız yüzünden idam edildi.
Demek Sultan Murat bunu da yaptı. Bir Şeyhülislam'ı idam etti.
Gemi ayarlamaya çalışıyorum validem. O vakte kadar burada. Kalika'nın evinde kalacaksınız.
Lüzum yok şehzadem. Ben sultanımıza daha emir.
Sen karışma paşa. Artık ben ne dersem o. Sizin yaptıklarınız nelere mal oldu gördük. Gideceksiniz validem. Tüm gözlerden ırak bir yere. Kendi hayatınızı kuracaksınız.
Benim senden gayrı hayatım mı var Bayezid? Ben seni göremedikten sonra neyleyim nefes almayı? Varsın vursunlar boynumu.
Validem, ne diyorsam onu yapacaksınız. İkimiz için de en hayırlısı bu.
Hoş geldin Sinan Paşa.
Sultanım, afiyettesinizdir inşallah.
Afiyetteyim şükür. Sen ne yaptın? Konuşturabildin mi Ester'i?
Hazinenin olduğu yeri söyledi. Lakin gittiğimizde yerinde yerler esiyordu. Paralara ulaşamadım.
Kösem hemen tedbirini almış desene.
Öyle sultanım. Fakat öyle bir şey öğrendim ki paradan daha mühim. Kösem Sultan'ın herkesten sakladığı bir sırrı varmış. Meğer hastaymış. Diyabetes dedikleri illet.
Kösem diyabetes olmuş demek. Biliyorum bu hastalığı. Kendine karşı kullanılmasın diye saklıyor belli ki. Lakin artık çok geç. İyi oldu Sinan Paşa. Sayende Kösem'in büyük bir zaafını öğrendik. Ester'e ne oldu peki?
Sizden bir hediye olarak saraya gönderdim sultanım.
Tevatüre bakılırsa Gevherhan Sultan, Silahtar Mustafa Ağa'ya beslediği hisler sebebiyle kıymış canına. Aşk sultanım, Ademoğlunun her şeyi göze almasını ve dahi canından vazgeçmesine sebep.
Gevherhan zayıf tabiatlıydı. Lakin canına kıyacağını tahmin etmezdim. Kösem evlat acısını bir kez daha tattı desene.
Ve emin olun daha nice evlat acısı yaşayacak.
Başka?
Acem elçisiyle buluştum. Boş durmamış, hareme bir casus sokmuşlar. Hatta öyle ki Hatun Sultan Murad'ın gözdesi olmuş. Ve bu hatun Yadigar Paşa'nın konağındaki suikastçiden başkası değil.
Sen neler diyorsun? O hatunun vazifesi Sultan Murat'ı öldürmekti.
Doğru. Fakat Acemlerin bizim bilmediğimiz başka hesapları varmış. İstihbarat için kullanacaklarmış hatunu.
Acemlere güven olmaz demiştim sana. Onlar yüzünden her şey mahvoldu.
Orası öyle. Ancak Acemlere ihtiyacımız var sultanım. Hal böyleyken vaziyetten istifade etmeye bakalım. Hatun işimize yarayabilir. Demek sen haber sensin.
Sinan Paşa da siz.
Sultan Murat İznik'ten dönmeyecekti. Ancak sen mani oldun.
Kabul edin ki Kösem Sultan yaşadığı müddetçe Sultan Murad'ın ölümü hiçbir işe yaramayacaktı. Ben bile haremde olduğum kısa müddet içinde anladım bu hakikati.
Akıllı hatunsun vesselam. Ne demeli, haksız olduğunu söyleyemem. Fakat onun da zaafları var. Ve biz en büyüğüne vakıfız.
Neymiş o paşa?
Diyabetes dedikleri bir hastalık. Vakti geldiğinde halledeceğiz işini. Tabii senin sayende. Bunun için yanında olman ve kendini ona sevdirmen şart.
Siz orasını bana bırakın.
Hala. Mühim bir istihbarat alırsan da ağa ile bana haber yolla.
Nasıl isterseniz. Ben hareme dönsem iyi olur. Şüphe uyandırmayayım.